Merhaba, ben Hakkı Can AKSU. Bu videoda yapay zeka ödevi olan MATLAB 1 ve 2 başlığını çekeceğim. Tarayıcımıza açarak başlıyoruz. MATLAB onramp yazarak başlıyoruz. Siteye giriyoruz. Buradan bir kaydolmamız gerekiyor. Ben kaydolup geliyorum hemen. Hesabımı oluşturdum. Şimdi kursa başlıyoruz.
Hello and welcome. This course will introduce you to the MATLAB language and show you some real-world examples of how MATLAB works by introducing some fundamental MATLAB provide some projects where analyze the light in the earth.
Burada bir video çıkıyor karşımıza.
Lab inside look and feel from MATLAB on.
Next diyerek geçiyoruz. Burada 3 çarpı 5 yazmamızı istiyor. Burada da m değerine 3 çarpı 5'i atmamızı istiyor. M değişkenine. Burada da m eşittir m artı 1. Burada m değişkenimiz 15'ti. 15 artı 1 16 oldu. Devam ediyoruz. Burada y diye bir değişken atamamızı istiyor. M bölü 2 diyor. Yapıyoruz. Burada da <laughs> dur. Çok küçük bir hata yapmışız. Y eşittir eşittir koymamışız. M bölü 2 8 oluyor. 16'nın yarısı 2. Devam ediyoruz. Burada da K diye bir değişken atamamızı istiyor. K 8 eksi 2. K'mız 6 olacak. Burada da M 3 çarpı K'mız 6 idi. K yazsak 18 olacak.
Y'miz 8'di. Burada da y'mizi yazdırdı. Y eşittir m bölü 2 9. İlk bölüm bu kadardı. Değişken atamayı gösterdi bize. İkinci bölüme geçelim. İkinci bölümümüzde a eksi 2. Burada da string değişken oluşturmamızı istiyor. A parantez içinde eksi 2. Burada ne diyor? Burayı hatırlayamadık. Burada da küçük harf büyük harf eşitliğine vurgu yapıyor. Ben parantez içinde A değerimiz eksi 2 idi. A değerimiz 8'di. Büyük A'mız da eksi 2 idi. Bölü 2. Sonuç 3. Doğru. Burada da hata mesajı almamızı istiyor. Yani bu kadardı. Üçüncü bölümümüze geçiyoruz. Burada dosya biçimlerini gösteriyor bize. Save almaktan bahsediyor. Save data file nokta mat empty clear komutunu gösterecek. Clear komutu nasıldı? Clear yazarak uyguluyoruz silmeyi. Workspace'imizi boşaltmayı clear ile yapıyoruz. Load. Burada da load file name data file nokta mat. Burada da yüklemeyi gösterdi bize. Yükleme komutunu. My var data. Bunu nasıl yapıyorduk?
Buraya data yazarak tüm datalarımızı görebiliyoruz. CLC yazarak sadece de silebiliyoruz. Enter'a basmadım. Next diyerek geçiyoruz. İkinci bölümün son yerine geliyoruz. Burada da pi sayısını gösteriyor bize. Burada pi değerini bölmeyi gösteriyor. Pi bölü 2. X eşittir pi bölü, eşittir koymayı unuttum. Pi'nin yarısını gösterdi. Burada sinüs x eşittir sin bunu mu istiyor? Hayır. X eşittir sin burada karıştırdım. Y eşittir x sin içinde x. Artık y'nin sinüsü x oldu. Burada z değerini x9'a ata diyor. Burada da formatı gösteriyor. Format long x. Long'un formatını da işte format kısa mı olsun, şu uzun mu olsun x. Bu kadardı. Şimdi burası 3. bölümün şeyi. Video bu kadardı. İyi günler dilerim.